Bugün sırada Amerika'nın Orta Batı eyaletlerinden Iowa var. Doğusunda Mississippi Nehri ve batısında bulunan Missouri nehirlerinin ortasında yer almaktadır. Altı eyalette sınır komşuluğu vardır. Doğusunda Wisconsin ve Illinois, batısında Nebraska ve Güney Dakota, kuzeyinde Minnesota ve güneyinde Missouri ile komşudur. Başkenti ve nüfus açısından en büyük kenti, ileride detaylı olarak bahsedeceğimiz Des Moines'dir. Yaklaşık yüz kırk beş bin kilometre kare yüz ölçümü ile Amerika'daki elli eyalet arasında yirmi altıncı sırada gelmektedir. Nüfus açısından ise yaklaşık üç milyon yüz altmış bin kişiyle otuz birinci sıradadır. Iowa, görece küçük bir eyalet olmasına karşın Amerikan siyasetinde çok ciddi derecede rol oynayan bir eyalettir. Her dört yılda bir yapılan başkanlık seçimlerinin partiler nezdinde aday belirleme ön seçimleri bu eyaletten başlar. Iowa, A B D'nin yüzde doksan bir nokta sekizde dördüncü en yüksek lise mezuniyet oranına sahip eyaletidir ve devlet lisesi mezunlarının üçte ikisi doğrudan üniversiteye gitmektedir ki bu ulusal ortalamanın biraz üzerindedir. Iowa, Ekonomik ve Yaşama Endeksi açısından U S News and World Report raporuna göre tüm A B D eyaletleri arasında birinci sırada gelmektedir. Iowa, koloni döneminde Fransız bölgesi olan Louisiana'nın bir parçasıydı ve eyalet bayrağının zemini de bu yüzden tıpkı Fransız bayrağı gibi sırasıyla mavi, beyaz ve kırmızı dikey şeritlerden oluşmaktadır. yirminci yüzyılın ikinci yarısında Iowa'nın tarımsal ekonomisi, gelişmiş üretim, işleme, finansal hizmetler, bilgi teknolojisi, biyoteknoloji ve yeşil enerji üretimi gibi çeşitlendirilmiş bir ekonomiye geçiş yaptı. Meraklısına notlar köşemizde bugün şunlar var. Iowa, A B D'deki sigortacılık sektörünün merkezi sayılmaktadır. Aynı zamanda ülkenin en çok etanol yakıtı üreten eyaletidir. Doğu ve batı sınırları nehirlerle belirlenmiş tek eyalettir. Elkhorn bölgesi, Birleşik Devletler'deki en büyük Danimarka kökenli insanların yaşadığı yerdir. Bu arada Iowa, adı iki sesli harfle başlayan tek eyalettir. Ünlü aktör John Wayne burada doğmuştur. Eyaletin elektrik ihtiyacının dörtte birinden fazlası rüzgar enerjisinden karşılanmaktadır. Şu an yaklaşık sayısı üç bin iki yüz olan rüzgar türbinleri her geçen gün artmaktadır ve iki bin yirmide eyaletin elektrik ihtiyacının yüzde kırkını karşılayacak şekilde planlanmıştır. Eyalette insan nüfusunun neredeyse altı katı domuz bulunmaktadır ve ciddi sayıda domuz çiftlikleri vardır. Iowa'da yaşayanların yüzde seksen altısı beyaz, yüzde altısı Latin ya da Hispanik, yüzde üçü Afro-Amerikan kökenli, yüzde üçü de Asya kökenlidir. Nüfusun yüzde yetmiş sekizi Hristiyan olduğunu belirtmiş, yüzde yirmi biri ise hiçbir dine ait olmadıklarını ifade etmişlerdir. iki bin on altı başkanlık seçimlerinde Cumhuriyetçiler yüzde elli bir nokta sekiz, Demokratlar ise yüzde kırk iki nokta iki oranında oy almışlardır.
Iowa hem ılık hem de soğuk olan aşırı nemli karasal bir iklime sahiptir. Kışlar genellikle sert ve kar yağışlıdır. otuz yıllık ortalamalara göre yılda kırktan fazla kasırga olmaktadır. Yazlar ise oldukça sıcak ve nemlidir. Yazlık sıcaklık ortalaması otuz iki derecedir ancak zaman zaman otuz sekiz dereceye kadar çıkabilir. U S News and World Report raporuna göre yaşanabilir eyaletler arasında birinci sırada gelen Iowa eyaleti birçok değerlendirme kriterinde dereceye girmiştir. yetmiş yedi kriterde binlerce data incelenerek alınan bu karara göre kimi alanlarda tüm eyaletler arasındaki sıralaması şöyledir. Toplam sağlık hizmetlerinde üçüncü sırada gelmektedir. Sağlık hizmetlerine ulaşım fiyatlarında ikinci sırada, çocuk sağlığı için tıbbi ev ziyaretlerinde birinci sırada, düşük bebek ölüm oranında ikinci sırada, sağlık hizmetleri kalitesinde üçüncü sırada, sigorta kaydında beşinci sırada, sağlık hizmetlerine erişimde beşinci sırada gelmektedir. Toplam eğitimde ise beşinci sırada gelen eyalet, kamu liseleri eğitim seviyesinde ilk sıradadır. dört yıllık devlet üniversiteleri mezuniyet oranı ve eğitim seviyesinde ise üçüncü sıradadır. İş gücüne katılımda onuncu sırada, düşük işsizlik oranı ve milli gelir artış büyümesinde altıncı sıradadır. Ayrıca birçok alanda sıralamaya girdiği gibi ultra hızlı internet hizmetlerinde tüm Birleşik Devletler'de birinci olmuştur. Yaklaşık yüz doksan yedi milyar dolar gayri safi milli hasılası olan Iowa'da ortalama hane halkı geliri elli iki bin yedi yüz on altı dolar, ortalama ev fiyatları yüz kırk bin dolar civarındadır. İşsizlik oranı ise Amerika ortalamasından oldukça düşük olan yüzde iki nokta beştir. Ortalama saatlik ücretin yaklaşık yirmi dört dolar olduğu Iowa'da bazı mesleklerdeki ortalama saatlik ücretler şöyledir. Yönetici ve müdürler kırk altı dolar, finansman ve muhasebe işlerinde çalışanlar otuz nokta beş dolar, bilişim ve bilgisayar sektöründe çalışanlar otuz dört dolar, mimar ve mühendisler otuz üç dolar, sosyal bilimler ve araştırmacılar yirmi dokuz dolar, hukuk işleri, savcı, hakim ve avukatlar otuz beş dolar, eğitim sektörü çalışanlar otuz sekiz dolar, sanat, tasarım, eğlence, spor ve medya meslekleri yirmi dört dolar, sağlık sektörü çalışanları otuz yedi dolar, fast food ve hizmet sektörü on bir dolar, yer ve bina temizlik işçileri on beş dolar, satış hizmetleri ve müşteri temsilcileri on beş dolar, inşaat ve yapı işçileri yirmi bir dolar, imalat ve üretim sektörü çalışanları on sekiz dolar kazanır. Güvenlik açısından yaşanabilecek eyaletlerin başında gelen Iowa eyaleti bu konuda Amerika ortalamalarından daha iyi durumdadır. Başkente geçmeden önce güvenlik sıralarında zaten iyi durumda olan eyaletin iki kentinden daha bahsetmek isteriz. Birisi güvenlik açısından eyaletin en iyi durumda olduğu sekiz bin nüfuslu Sioux Center, Diğeri metropol nüfusu yaklaşık yüz altmış bin olan Iowa City kentidir. Sioux Center bölgesinin görüntüleri elimizde ne yazık ki yok. O yüzden hem burayı hem Iowa City'yi anlatırken görüntüde sadece Iowa City olacak. Bu yüzden özürlerimizi lütfen kabul edin. Sioux Center hem aileler açısından hem de okullar, güvenlik ve daha birçok açıdan birinci sınıf not almış bir yerdir. Geçtiğimiz yıl şehirde cinayet ya da ciddi bir şiddet suçu veya oto hırsızlığı yaşanmamıştır. Yaşayanların tutkuyla bağlandığı bu küçük yerleşim bölgesinde yaş ortalaması yirmi sekizdir ve beklenilenden daha gençtir. yüzde yetmiş yedisi beyaz, yüzde on dördü Hispanik kökenli olan yaşayanların günlük eğlence aktivitelerine katılabileceği çok sayıda yer vardır. Ortalama hane halkı geliri altmış yedi bin ve ortalama ev satış fiyatı ise yüz seksen bin dolardır. Yaşayanların yüzde yetmiş ikisi kendi evlerinde otururlar. Sioux Center'da ev fiyatları da çok makuldür. yedi yüz sekiz yüz dolara ev kiralamak mümkündür. Nüfusun yüzde doksan dördü A B D vatandaşıdır ve yaşayanların yüzde doksanı lise ve üstü derecelerden mezundur. Sioux Center'da bu büyüklükteki yerlerde bulunan iş imkanlarından çok daha fazlası vardır. Ofis işleri kadar tarım ve ormancılık da yaygındır. Gıda ve hizmet sektörü oldukça canlıdır. Şehirde bulunan dört kolejin bin beş yüze yakın öğrencisi vardır. Üstelik öğrenciler otuz beş farklı A B D eyaletinden ve beş farklı Kanada eyaletinden gelmektedir. Sioux Center'da Hollanda ve Kanada kökenli çok sayıda yaşayan vardır. Yaz festivaliyle ünlü olan kent ve bu küçük kente hizmet veren büyük bir yüzme havuzu, buz pateni pisti, hatta arkadaşlarınızla ya da komşularınıza parti vermek isterseniz günlük kiralanan kurumsal evler vardır. Dordt College sosyal yapıya büyük fayda sağlar ve kampüs içinde halka açık çeşitli aktiviteler de vardır. Kuzeybatı Iowa Filarmoni Orkestrası kolejin içinde bulunur ve yıl boyu çeşitli konserler verir. Başkent Des Moines'den önce inceleyeceğimiz diğer kent yüz altmış bin nüfuslu Iowa City. Yaşayanların yüzde yetmiş beşi beyaz, yüzde sekizi Asya kökenli, yüzde sekizi ise Afro-Amerikan kökenlidir. Ortalama hane halkı geliri kırk yedi bin dolar kadardır. Yaş ortalaması ise yirmi altı. İşsizlik oranı hem dünya hem de A B D için inanılmaz bir seviye olan yüzde bir nokta sekizdir. Metropol alanında tarım dışı çalışan insan sayısı doksan dokuz bindir. Bunların yüzde kırkı devlet ve kamu kuruluşlarında çalışır. Diğer büyük sektörler ise ticaret, taşımacılık ve genel hizmetlerle otelcilik, turizm, gıda hizmet sektörü. Üçüncü büyük sektör ise ofis işleridir. Tüm çalışanların ortalaması alındığında Iowa City'de ortalama saatlik ücret on sekiz dolardır. Bir devlet okulu olan ve otuz bin öğrencisi bulunan University of Iowa'ya da ev sahipliği yapan kentte kırktan fazla halk parkı ve çok sayıda piknik alanı vardır. Ortalama ev kiraları bin yüz dolar kadardır.
Ama bunun altında kiralanabilecek çok sayıda ev de bulunur. Satılık evlerin ortalama metrekare fiyatı ise yüz altmış dolar kadardır. Yani yüz metrekare bir evi şehrin merkezinde değil ama çok yakınında yüz altmış bin dolara satın alabilirsiniz. Iowa City, Kiplinger tarafından yaşanabilecek ilk on şehir arasında, Forbes dergisi tarafından ise en iyi küçük metropoller arasında seçilmiştir. The Landlocked Film Festivali çok ünlü olan kentte çok sayıda kaliteli restoran da bulunur. Gelelim eyaletin en büyük şehri ve aynı zamanda da başkenti olan Des Moines kentine. Kentin metropol bölgesinin nüfusu yaklaşık altı yüz yirmi beş bin kişidir. Amerika'nın en büyük hukuk kütüphanesi Des Moines kentindedir. Bu hukuk kütüphanesi Iowa State Capitol'ın ikinci katında yer alır ve bünyesinde bir nokta üç milyon adet kitap ve mikrofilm barındırmaktadır. Iowa State Capitol binası eyaletin aynı zamanda yönetim binasıdır ve Iowa Temsilciler Meclisi, eyalet yönetim büroları da bu binada bulunmaktadır. Eyaletin sembolü olan ve bin sekiz yüz yetmiş bir bin sekiz yüz seksen altı yılları arasında inşa edilen binanın çevresi birçok heykellerle süslenmiştir ve şehrin tümünü görecek şekilde bir tepede bulunmaktadır. Kuzey Amerika'nın merkezinde ve denizlerin uzağında bulunan Des Moines bölgesi yazları sıcak ve nemli, kışları ise soğuk ve karlı bir karasal iklime sahiptir. Yaz sıcaklıkları ortalama otuz iki derecedir. Ancak bazen otuz sekiz dereceye ulaştığı da görülür. Des Moines, West Des Moines metropol bölgesi yılda ortalama doksan beş gün yağış almaktadır. Yağış, yağmur, kar ve karla karışık yağmur şeklindedir. Des Moines metropol bölgesinde yaşayanların yüzde seksen ikisi beyaz, yüzde yedisi Latin veya Hispanik kökenli, yüzde beşi Afro-Amerikan kökenli, yüzde üç nokta üçü de Asya kökenlidir. Metropolde yaşayanların yüzde elli beşi evli, yüzde otuz altısı ise hem evli hem de çocuk sahibidirler. iki bin on altı başkanlık seçimlerinde Iowa eyaletinde Cumhuriyetçi Parti çoğunluk oyları alırken, Des Moines metropol merkezinde Demokratlar yüzde kırk sekiz, Cumhuriyetçi Parti ise yüzde kırk dört oy almıştır. Metropol bölgesinde yaşayanların yüzde kırk yedisi dindar olduklarını ifade etmişlerdir. Bunlar da çok çeşitli mezhep ve kiliselere dağılmış durumdadır. Des Moines, A B D sigorta endüstrisinin önemli bir merkezidir ve oldukça büyük finansal hizmetler ve yayıncılık iş tabanına sahiptir. Şehir, bir Business Wire makalesinde A B D sigorta şirketleri için bir numaralı nokta olarak kabul edilmiş ve dünyanın en büyük üçüncü sigorta merkezi olarak belirlenmiş. Şehirde Meredith şirketi, Rowan Ulaşım, E M C sigorta şirketleri ve Wellmark Blue Cross Blue Shield'in merkezi bulunmaktadır.
Wells Fargo, Voya Finans, Ulusal Çapta Karşılıklı Sigorta Şirketi, A C E Limited, Monsanto ve DuPont Pioneer gibi diğer büyük şirketler de metropol alanında büyük operasyonlara ve merkeze sahiptir. Son yıllarda Microsoft, Hewlett-Packard ve Facebook Des Moines bölgesinde veri işleme ve lojistik tesisleri inşa etmişlerdir. Forbes, Des Moines'u hem iki bin onda hem de iki bin on üçte iş için en iyi yer olarak seçmiştir. Metropol bölgesinin ortalama hane halkı geliri altmış bir bin dolardır. İşsizlik oranı ise yüzde iki nokta dörttür. Des Moines metropol bölgesinde tarım dışı alanda istihdam edilen kişi sayısı üç yüz seksen bin kişidir. Bunların sektörlere göre dağılımı ise şöyledir. yetmiş dört bin kişi ticaret, ulaşım ve genel hizmetlerde, elli yedi bin kişi finansal sektörlerde, elli üç bin dört yüz kişi eğitim ve sağlık hizmetlerinde, elli bin sekiz yüz kişi profesyonel iş hizmetleri altında ofis işlerinde, kırk altı bin üç yüz kişi kamu kuruluşlarında ve devlet dairelerinde, otuz altı bin kişi turizm, otelcilik ve hizmetlerde, yirmi iki bin dört yüz kişi inşaat ve madencilik sektöründe, yirmi bir bin kişi imalat sektöründe, on iki bin yedi yüz kişi diğer hizmetlerde çalışmaktadır. altı bin dört yüz kişi ise bilişim sektöründe hizmet vermektedir. Ortalama saatlik ücretler yirmi dört nokta üç dolardır. Bazı mesleklerdeki saatlik ücretler ise ortalama olarak şöyledir. Finansal yöneticiler altmış bir dolar, sigorta uzmanları kırk sekiz dolar, bilgisayar sistem analistleri kırk bir dolar, internet ve bilgisayar sistem yöneticileri otuz sekiz dolar, muhasebeci ve denetçiler otuz dört dolar, kredi analiz uzmanları otuz üç dolar, uzman hemşireler yirmi sekiz dolar, inşaat ve yapı işçileri on dokuz dolar, satış, pazarlama ve müşteri temsilcileri on dokuz dolar, tezgahtarlar ve satış personeli on üç dolar, fast food ve servis sektörü çalışanları dokuz nokta sekiz dolar. Marketlerde ortalama fiyatlar ise Des Moines'de şöyledir. Des Moines'de ortalama bir restoranda iki kişilik başlangıç, ana yemek ve tatlıdan oluşan bir akşam yemeği için içecekler dahil kırk beş dolar ödersiniz.
Eğer kentte toplu taşıma kullanırsanız aylık gideriniz elli dolar civarında olacaktır. Taksi ücretleri ise on kilometre için yaklaşık on yedi dolardır. sıfır kilometre orta segment otomobil satış fiyatları yirmi ila yirmi üç bin dolar arasındadır. Evlerin metrekare satış fiyatının ortalama olarak bin iki yüz dolar civarında olduğu Des Moines metropol bölgesinde kiralar ise şöyledir. doksan metrekare bir apartman dairesini dokuz yüz dolara, elli metrekare bir evi ise altı yüz dolara kiralayabilirsiniz. Şehrin merkezine on beş dakikalık bir sürüş mesafesinde bulunan Western Hills ve South Woods bölgelerinde bu fiyatların da altında ev bulmanız çok mümkündür. Aylık faturalar ise doksan metrekare bir ev için ortalama yüz yirmi dolar civarında olacaktır. U S News dergisinin yaptığı bir araştırma sonucunda Des Moines metropolü güvenlik açısından on üzerinden yedi almıştır. Suç oranları bu büyüklükteki bir metropol için ciddi şekilde olumlu ya da olumsuz değildir. Des Moines bölgesinin oldukça yüksek not alan en güvenli bölgelerinden bazıları ise merkeze yirmi beş kilometre uzaklıktaki Polk City ve on yedi kilometre uzaklıktaki Norwalk'tur. Bugünlük de bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izleyip beğenmeyi lütfen unutmayın. Teşekkür ederiz.